Efendim Betül?
Mahur nasılsın canım?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de sağ ol. Seni ne için aradım biliyor musun?
Biliyorum tabii ki.
Nasıl yani?
E Betül, ben verdiğim sözleri unutmam. Hele ki arkadaşlarıma.
Sen bir tanesin. Kermesimiz yarın olacak. Biliyorum çok geç haber verdim ama inan yoğunluktan aklımdan çıkmış. Gelebilecek misin yarın fotoğraflarımızı çekmeye?
Tabii ki geleceğim, manyak mısın? Sen bana saati ve konumu at yeter, tamam mı?
Sen bir tanesin. Dünyanın en iyi kalpli arkadaşısın sen.
Tamam tamam, hadi utandırma beni, yarın görüşürüz.
Tamam canım, konum mesaj atıyorum ben şimdi sana.
Tamam, bekliyorum. Yarın Polonezköy'e gideceğiz.
Mesele nedir?
Ya çok yakın bir arkadaşım kimsesiz çocuklar için bir kermes düzenliyor. İşte çevredeki anaokullarından gelen çocuklar yaptıkları resimleri, ufak tefek şeyleri satıp yardımcı olmaya çalışacaklar.
Ay ne kadar yürekli çocuklarmış. Maşallah.
Maraşlı acaba Zeliş de mi gelse? Yani bir sürü çocuk olacak orada, biraz eğlenir. E, tabii sen izin verirsen.
Yani izinden değil de. Şimdi savaş ensemizde mi? Bilmiyorum ne kadar güvenli olur.
Doğru söylüyorsun, sıkıntı olur. Tüh ya.
Tamam ya, hani heves ettiyseniz, hani Zeliş'e de iyi gelecek diyorsanız olur. Yani bir iki kişi ayarlarım ben yanımıza ön, önlem olsun diye öyle gideriz.
<laughs> Tamam, harika. Hem Zeliş de çok eğlenir. Belki bir iki arkadaş edinir. Çok mutlu olacak, göreceksin.
Güzel.
Heh, günaydın. Günaydın canım. Çok geç kalmadım değil mi?
Hayır hayır. Ayça Hanım zaten makyajını beğenmedi. Yeniden yapılıyor.
Bunda senin payın var mı peki?
E, birazcık.
Ya canımsın sen. Nasıl ödeyeceğim ben senin hakkını?
Yüzün gülsün yeter. Hadi hadi hemen hazırlığı alalım Mahur Hanım'a.
Hoş geldiniz Mahur Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Böyle çok abartılı bir şeye gerek yok ama.
İhtiyacınız da yok zaten.
Ay sağ ol kardeş, sağ ol.
Ne haber Maraşlı?
Sağ olun, siz?
İyi ben de. Mahur çok iyi görünüyor. Uzun zamandır onu bu kadar güler yüzlü görmemiştim.
Öyle mi? Doğrudur.
Sebebi her neyse umarım böyle devam eder. Neyse ben bir Mahur'a bakayım. Görüşürüz tekrardan.
Kolay gelsin.
Ne zaman gelecek bunlar?
Birazdan burada olurlar.
Keşke biraz daha zamanımız olsaydı Ozan.
Olsa ne olacak ki? Bundan daha iyi teklif veren bir şirket bulamayız artık. Hem istediğin oldu. Yüzde elli bir aldık.
Çok daha fazlasını almalıydık Ozan.
Farkındayım ama bundan başka çaremiz yok, sen de biliyorsun. Her gün bankalardan ihtar geliyor. Borçlu olduğumuz firmalar sağda solda konuşmaya başlamışlar. Akaryakıt aldığımız firma normalde bir yıl ödeme almasa sesini çıkarmazdı. Daha dün ihtar göndermiş. Borcun vadesi geçeli iki hafta olmadı ya.
Aç kurtlar gibi saldırmaya başladılar yani.
Durumumuz iyi değil İlhan. Ve bu anlaşmada şartları ne olursa olsun tek çıkar yolumuz.
Bu şirketi kurtarmak falan değil. Düpedüz başkasına devretmek.
Abartmıyor musun? O kadar da değil.
Sen muhasebe mi bilmiyorsun, beni yumuşatmaya mı çalışıyorsun?
Aziz amca öğrenmeden şu bataktan çıkmaya çalışıyorum.
Bu anlaşmayı imzaladığım zaman babam beni vurur Ozan.
Ya yapma Allah aşkına. Adamın şirkete uğradığı mı var? Hem detayları nereden bilecek? Yönetimde ikimiz olacağız.
Öyle mi diyorsun?
Sen bana güvenmiyor musun?
Saçmalama, tabii ki güveniyorum. Senden başka güvendiğim dostum mu var benim? Kardeş sayılırız oğlum biz.
Misafirleriniz geldi İlhan Bey.
Tamam.
Tamam değil mi? Var mı sözleşmede itiraz ettiğin bir yer?
Yok.
Hadi gidip bitirelim şu işi. Güven bana. Böylesi daha iyi olacak. Ah sen önden in istersen, ben odada bir şey unuttum.
Nasıl olmuşum?
Harika gözüküyorsun. Mahur Hanım, hazırsanız başlıyoruz.
Başlayalım hadi gel.
Hadi.
Heyecan bastı desem.
Ay hiç heyecanlanma. Zaten ne soracaklarını az çok biliyoruz. Sen her zamanki Mahur gibi böyle güzel güzel tatlı tatlı cevap ver, tamam?
Tamam.
Hiç stres yapma. Ya sen yılın fotoğrafçısısın ya. Kendine gel biraz hadi.
Merhaba Mahurcuğum.
Selam, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de ya, kusura bakma sabah geç kaldım biraz ama işte malum İstanbul trafiği.
Hiç önemli değil canım. Ben de makyajda ufak bir sorun yaşadım zaten. Hazırsak başlayalım mı ama?
Olur, hadi başlayalım.
Hadi geçelim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Sağ ol.
Teşekkürler. Buyurun kayda girelim.
Evet, kayıttayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz çektiği fotoğraflar kadar aldığı ödüllerle de adından sıkça söz ettiren ve bana göre güzelliğiyle de bir o kadar ünlenen Mahur Türel. Hoş geldin Mahurcuğum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Aslında biz seni çok uzun zamandan beri tanıyoruz. Bu stüdyoda kimleri kimleri ağırladın ve birbirinden güzel fotoğraflar çektin. Ama bu yıl sanki daha bir başka değil mi?
Yani evet, aslında ben de böyle bir ödül almayı hiç beklemiyordum. O yüzden tekrardan emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum buradan da.
Ben şunu merak ediyorum. Nasıl bir duygu yılın fotoğrafçısı olmak?
Bilmem. <laughs> Yani gerçekten bilmiyorum. Benim hayatımda bir şey değişmedi çünkü. Ben hala sevdiğim işi yapmaya çalışıyorum. Hala güzel fotoğraflar çekmek için, güzel hikayeler anlatabilmek için çabalıyorum. Ve bütün benliğimle, bütün sanatımla hayatı ve hayatın zorluklarını yansıtmaya çalışıyorum.
Daha ne yapacaksın canım? Bu yüzden ödül aldın zaten.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Öyle görünüyor. Çok güzel.